Merhaba arkadaşlar. arkadaşlar. Hadi sen de söyle. Merhaba arkadaşlar. İgür, sen de söyle. Merhaba arkadaşlar. Ecaban nerede? Ece Sizi söyleyip. söyleyin. Merhaba arkadaşlar. Eren sen de <laughs> söyle. Benim. Evet merhaba arkadaşlar. Biz bugün bu parka geldik değil mi İknur? Böyle hepsi salıncak. Değil mi Ahsen? Kocaman bir park burası değil mi Ahsen? Ahsen biz parka gel gel Ahsen doyamadı parklara. Eren çok hızlı sallanıyor. Evet, nereliyim, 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 Ama sallamıyor. iyidir. Sen ne yapıyorsun? Sallanıyor mu? İgner sallanmıyor. Şu an hala sallanmayı düşünüyor. İgner sallanacak mı? Sallanmayacak mı? Evet. Ece abası şimdi de Ahsen'i e��. sallıyor. Hatice de kendisi burada sallanıyor. <laughs> Baba Eren'e bak. Asen bana çarpma kız ben tam ortadayım. Buraya kaçsam salınacak. Buraya kaçsam salınacak. Ejder ben nasıl kaçacağım? Hepsi burada bana çarpacak. Eren sakın bana çarpma tamam mı? yavaşladım ya. Yavaşladım o zaman ben senin o taraftan kaçayım. Ben de, de Asen Eren'den daha hızlı sallanıyor değil mi Asen? Eren yavaş salon, En yavaş İknur. Bence ben abradan çok rahat kaçarım. Burada İknur bana hayatta çarpamaz. Ve İknur <laughs> bana çarptı. Gel İknur seni sallayayım hadi. Tahmin minemedin tamam, mi? İknur artık o da senin sorun deme cevabası. <laughs> artık onu da kendin düşün. Şimdi biraz kızlar sallansın sonra videoya devam ederiz. Farkın kalanını gösteririz. Değil mi Asen? Hadi Hatice. Hadi. Eren hadi. Çok değil. Eren bana doğru geliyor. Kaçtım. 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 <gülüyor> <gülüyor> evet. Hadi. Ah Eren spor yapıyor. Eren çok güle aldın. Spor yapıyorsun. Evet. İgnur da spor yapacak. Aa ah, de spor yapıyor. <gülüyor> <gülüyor> evet, ben çok şey Bir hiç spor yapmama gerek yok. Ben de, çok ben de, ben de. de Bakın Eren ne yapıyor? Eren sen spor mu yapıyorsun? Yok, e, araba, araba Araba mı sürüyorsun? Araba sporu bu araba. Araba, araba. sporu mu? Aa ah, sen, sen ne yapıyorsun? Ah sen de bunları yapıyor. De. <laughs> İknur da burada. Ercan bunu yapıyor. <laughs> Hatice de bunu yapıyor. İlknur da bunu yapıyor. İlknur hadi gel kaydırağa gidelim. İlknur. Hadi kaydırağa gidelim. Bakın arkadaşlar şurada da şöyle küçük bir park var. Bu parkın içinde bir, bir sürü park var değil mi İlknur? Az önceki salıncaklar bunlar. Sürmeli salıncaklar. Ah. İlknur ben Ahsen'in yanına gidiyorum. Ahsen sen gelin. Hadi gele kaydırağa gidelim. Aa, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Kaydırağa gidiyoruz. <laughs> Bakayım ah sen. Teşekkürler için. bizi bitirler. Tamam. Aa nasıl yapıyorsun? Ejen bir havada sulak al ya. Bir daha ya Ejen bir seni çekeyim. Ah Ejder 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 Nasıl yapıyorsun <gülüyor> Hadi <gülüyor> Bakın İgdur İgdur Bak burada küçüklerin oturacağı yer var Otur komşu komşuculuk oynayın Sen oraya otur içeri karşıya otursun Komşu ne yapıyorsun <laughs> Onlar mı Onlar nasıl oynanıyor Hadi gel Hadi oynayın bakalım kim Hadi şimdi biz de taraf tutacağız Bence bu oyunu Ejra kazanır Bence tabii de ki de. kazanır. Gim ama kimse İknur e tutmadı. İknur. <gülüş> <laughs> <Ben> İknur. İknur. Hadi ben seni tutuyorum. Bakın Eren de Aa! buraya çıktı. de burada. İknur başla. İknur ama kay gözükmüyor. Evet öyle ha. İlknur oraya is koydu. Çekilin ortaya çabuk yapıyorsa Ece yapar. Mavi Nur, üstüne bakın. Mavi kaydırağın sen işte iskin altını i̇şte yap. Altını yaparsan Ay, işte kazanırsın. İlknur i̇şte altını. <laughs> Evet, ikisini kazandı. Eren'e bakalım. Şimdi Eren nerede? Eren sen nereden gittin ya? Dur geliyorum. Kay bakalım Eren. Gel. Ayran uçtu. Eren bak burada da tünel var. Tünelle gidiliyor. Hadi geç. <laughs> Al sen de orada bir sürü sıra, sıra var sıra bekliyor. <gülüyor> <gülüyor> Al sen hadi kay. <gülüyor> <gülüyor> sen de kaydı. <laughs> Eren çıktınız mı? <laughs> İlgiler <nurlar> de <da> burada. Sen de kaydın. Sen de kaydın. Evet görmedi seni. <laughs> Bak ejderhası tünelden geçiyor. Haydi bak. Hadi kaç. Tünelden giriyoruz. Ejderha tünelden geçiyor. İğnur da kaydıraktan kayıyor. He. Seveceğim. Şey bir çıkıp kayayım telefonla. Telefonla tünelden geç. Tünel. Al. Güzelce çek, beni çek bir taraf. Tamam. <laughs> telefona dikkat. telefona buna bakarak gidecek mi? Bak. Bakarak... Hadi çık kaydırağı Aa, sen, sen kaydın mı? Ben ne yapacağım? Hadi bak Eren. E, Eren ama yukarıda biri var. tamam. çıkmaya çalıştım kaydıraktan da düştüm. Hiç çaktırmayacağım tamam mı? Video ses kaydın yok. Ve İknur geldi. İknur kay. Ve İknur da kaydı. Asal zaten kayboldu. Dur ben bir bakayım bakayım. Ejen de burada hala asılmaya <laughs> devam ediyor. Salıncaklar boş olmayınca. Ejen az önce senin yaptığın çok güzeldi. Hadi Buldur mu? Hadi çıkın. Hadi, hadi. Bakın arkadaşlar burada da var bir tane oyun alanı. Şurada da böyle bir kaydırak var. Hasan hadi çık ben seni çekeyim. Burada mı çıkacaksın? Hadi çık Hadi kay. Kay. Ayakta çık ayakta. Ama ayakta da düşmezsin ki. Hem böyle dizlerin de acır. Hadi kay. Bak Ece Aban da kayıyor. Diyor Ece Aban kay beni tut. Ben de geldim. Sen de Eren. Hatice ile Hasan dur kayma. Hatice kay. Hatice kay. Hasan kayma Eren sen beraber. İkiniz kayın size tutun. Hatice sen de Eren'e tut. Hadi Hasan kaç. Hasan hadi kay Cevap çok seni. Kaç. Hadi Hasan. Hasan hadi. hadi. <laughs> <laughs> Son daha kaydı. Eren de oradan çıkıyor. Evet. Ejen gel yukarıyı da çekelim mi? Hadi çık ben de Yeşilden mi kayalım maviden mi? Bu az önce Ejen'e tırmandığı yer. Hangisini istersen? Şu da güneşimiz. Ejen, ilk de o güneşe merhaba desene. Merhaba. Bizim Birimiz birinden karşı gel. Tamam buradan kaysın sen de buradan kay ben iste aşağıdan çekeyim. Tamam. Şöyle. Tamam. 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 tamam sonra sen az Ejen sen de gözükür hatice de. Kayın. Biz Kayın. Hatice kay. Ve Ejen kaydı, Hatice de kaydı. Eren de kaydı. Tamam hadi sen de kalk. Kalksın. İyi buna tak, İyi şoför. Efendi. Çektim. Ecan. Ecan dikkat. Bu da Hatice. İlk de çocuklara kızdıktan sonra kayması. Hadi gene parkın biraz yer yalandık. Gezelim kaydı. Çok gezik. Ejen de buraya oturmuş, çok yorulmuş. Bir mola vereyim dedi. Ejen mola verdi. İlgür hadi gelin. Ha, sen de buradan geldi. Eren daha mola vermemiş. Hadi gelin gezelim. şöyle ata mı biniyor desem, oturuyor mu desem. Hadi İlgür gel. Hadi gel. Ne oldu ha sen? Koş, koşmak mı istiyorsun? Tamam hadi yarış yapalım. Bakalım kim daha hızlı koşacak. Şu iki ağaca kadar. Sen Ama o yavaş koşuyor. Hadi başlar. Eren koş. Asan ah koş. Kim kazanacak? Tabii ki de. Ah kazandı. <gülüyor> <gülüyor> en geride olan kazandı. Evet bu yarışın kuralı öyle. Biz vaktimizde en önde kimi görüyoruz? Değil mi? Evet. ben bir bir saniye, bir saniye bir saniye Ahsen Hanımı tebrik edelim. Evet, Ahsen'i tebrik edelim. Ejyan çiçekleri eve yolla çünkü Ahsen birinci oldu. Siz arkadaşlar Ahsen'i tebrik etmek isteyenler eve çiçekleri Kupası yollayabilir. Kupasıyla beraber yollayacağız. Tamam. Çünkü Ahsen birinci oldu. Evet. Ayran. Evet şu an. Ben adamın yanında geldim bile. Evet, şaka bizleren. Sen birincisin, Ahsen değil. Evet arkadaşlar burası da böyle yürüyüş alanı. Şuradaki ağaçla çekelim mi? Fotoğraf. He, hadi gel ağaçla da fotoğraf çekelim. Abi, bir şey ne gördün? Abi, bir tane şey gördüm. <gülüyor> <gülüyor> evet arkadaşlar bizimkiler yapay ağaca gitti. Bir sürü gerçek ağaç var ama bizimkiler evet. yapay ağaca gitti. Olur. Aa, sen otur. Aa, sen buraya otursun ha buraya da otursa olur. He. Ben burada ne yapayım? Evet sen de otur evet. oraya. Yok ben burada ben böyle. İgnor biraz elini çek al. Tamam. Bir sürü çektim. Bunu kapak fotoğrafı yaparız. Bana bakın burnuna takılıyorum. Burnu. <laughs> Eren burnunu. Al ah, sen. Asen, Asen sen gözlerini biliyor musun gözleri hangisi? Eren göster gözleri hangisi? Gözleri Bak, yumurtaya evet aynı yumurtaya evet. benziyor. Gözleri şişiyorsun Evet ondan mı? Evet, <laughs> aynı yumurta gibi. <laughs> yumurta Kadra mı gidelim? Yorulmadınız mı? Asen Asen, hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim mi? Asen. Evet. <laughs> hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim. Bay bay görüşürüz arkadaşlar.